Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün Beylerbeyi'ne gidiyorum. Beylerbeyi'nde sokak müziği yapacağım. Bakalım saat biraz geç. Nasıl olur bilmiyorum. Gidince göreceğiz, yine bakacağız. Hadi görüşürüz. Vallahi geç geldim. Saat herhalde böyle bir altı buçuk civarlarında falan ama hareket var. Bakalım bir kurulalım. Orta tarafa kurulsam kafi. Güzel. Zamanlar şu şekilde kuruldum arkadaşlar buraya. Sırtımı denize karşı verdim. Abi mikrofonu kuruyoruz. Millet geliyor ağzını sokuyor mikrofona. Şapkayı koydum ya, bakar mısın? Şapkayı koydum. Çöp torbası hayat kurtarır. Yerler ıslak.
World was on fire, no one can see me but you. Strange we desire, many foolish people do. I never dream I met somebody like you. I never dream of love someone like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. With you. What a wicked game to play to make me feel this way. What a wicked thing to do to let me dream of you. What a wicked thing to say you never felt this way. What a wicked thing to do to make me dream of you. No, I don't wanna fall in No, I don't want to fall in love with you. Never dream I love somebody like you. I never dream I love somebody like you. No, I don't want to fall in love. No, I don't want to fall in love with you. With you. No, I, nobody loves no one. Teşekkürler, thank you. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dog sail before she slips in his hand? How many times must the cannonballs fly before the fall river bends? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many seas must the white dog sail before she sleeps in the sand? Wind. Thank you. Teşekkürler.
Gün çoktan döndü buralardan ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum, görüyorum. Bir gün gelecek dönence biliyorum. Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde
Güneşler doğuyor, türküler söyleniyor. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Thank you. Ben sokağından bir gece vaktiydi. Ceplerimde hacı yatmazlar. Şimdi yağmur yağsa kısmını beraber söyleyelim. Yağmur yağsa. Çok güzel, hadi devam. Uykum kaçsa. Burasını bilen var mı acaba? Bir kuş. Çok güzel, devam. Ah, bir başıma gel yanıma. Teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Gerçekten çok güzel bir akşam. İyi ki buradasınız. Herkese teker teker teşekkürler. Çok sağ olun.
Abi bu nasıl bir gökyüzüdür? Bu ne olmuş buraya ya? Of of of. Vallahi biraz daha çalar giderim herhalde. Bir yarım saat mi çal? Yarım saat kırk dakika falan çaldım arkadaşlar herhalde ortalama. Bilmiyorum, belki bir yarım saat daha dururuz. Arkadaşlar abone olun. Desteğe ihtiyacımız var. Bak kanal büyüyor. Hadi bir abone. Bir beğeni.
Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi sensin. Yazdım şiirlerin her hecesi, üzüldüm tüm filmler. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka zorunluydum. Anladım her şey sensin.
Şu benim tabelam. Ya biraz daha böyle büyük ve güzel bir şey yapmak istiyorum. Bunu değiştireceğiz. Bak bugünkü düştüğü zaman gitar görünüyor mu bilmem ama şurası kırılmış. Şöyle yüzüstü düştü. Allah'tan daha büyük hasar yok. Şu elleri şu şekilde koyalım. yirmileri ayırıyorum. Onları da ayıralım. Beşlikleri de böyle ayıralım. Şuradan bir elli çıktı. Burası dört yüz. yüz kırk da burası.
yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen üç eşittir. Evet arkadaşlar, bugünkü kazancımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün sekiz yüz seksen üç lira para kazanmışız. Çok şükür. Herkese teşekkürler. beş lira, üç lira, on lira, elli lira, yüz lira. Herkes gönlünden ne geçiyorsa atmış. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, biraz yoruldum. Belim ağrıyor. Güzel bir gün oldu. Güzel bir akşamdı. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tarzda içerikler gelecek. Sizin beğenmeleriniz ve yorumlarınız beni motive ediyor. O yüzden videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki sokak vlogunda görüşmek üzere.